Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak için videonun altındaki abone ol kısmına basarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Sizler için tek sırada tamamlanan güzel bir model çıkarttım hanımlar. Modelimizde en küçük boy inci kullandım. Baş kısmında üç tane tığ battısı atladıktan sonra modelimize başladım. Orta kısımlarında ise beş tane tığ battısı atladım. Modelimize başlayalım. bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradakinden kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradakinden kapattım. bir, iki, üç zincir, kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradakinden kapattım. Toplamda beş tane tığ battısı atladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Son yaptığımız tığ battısının içinden batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, modelimin tersini çeviriyorum. Zincirimizin içinden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir, modelimin düzünü çevirdim. Aynı tığ battısının içinden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, tersini çevirdim. Son yaptığımız zincirin içinden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Modelimin düzünü çeviriyorum. Aynı yerden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Modelimin tersini çeviriyorum. Son yaptığımız zincirin içinden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Modelimin düzünü çeviriyorum. Bir tane incimizden alıyoruz.
Tığımı ilmeğimden çıkardım. İncimin içinden bu şekilde ilmeğimi alıyorum. Tekrar aynı tığ battısının dibinden kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradakinden kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradakinden kapattım. dört oldu. Sonuncuyu yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Son yaptığımız tığ battısının içinden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Modelimin tersini çeviriyorum. Zincirimin içinden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Modelimin düzünü çevirdim. Aynı tığ battısından kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Tersini çevirdim. Son yaptığımız zincirin içinden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Düzünü çevirdim. Aynı tığ battısından kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Tersini çevirdim. Zincirimin içinden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Düzünü çevirdim. Bir tane incimden alıyorum. İlmeğimi çıkardım. İncimin içinden bu şekilde ilmeğimi geçiriyorum hanımlar.
Aynı tığ battısından kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, sıradakinden kapattım. bir, iki, üç zincir kapattım. bir, iki, üç zincir tığ battısından kapattım. bir, iki, üç zincir sıradakinden kapattım. bir, iki, üç zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir son yaptığımız tığ battısından kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir tersini çevirdim. Zincirimin içinden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir düzünü çevirdim. Aynı tığ battısından kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir tersini çevirdim. Zincirimin içinden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir düzünü çevirdim. Aynı yerden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir tersini çevirdim. on zincirimin içinden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. Bir tane incimden alıyorum. Tığımdan ilmeğimi çıkardım. İncime takıyorum. İlmeğimi alıyorum.
Aynı yerden kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradakinden kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradakinden kapattım. Modelimiz bu şekilde devam ediyor hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.